Ama Cumhuriyet kadını uyumuyor.
Anayasa Mahkemesi'nin resmi nikah yapılmadan imam nikahına izin veren kararına tepkiler çığ gibi büyüyor.
Bizden geçit yok.
Cumhuriyet Kadınları Derneği üyeleri karara tepki gösterdi, Anayasa Mahkemesi'ne siyah çelenk bırakıldı.
Tamam.
Düzenlemenin anayasaya aykırı olduğunu belirten Cumhuriyet Kadınları Derneği Genel Başkanı Canan Arıtman, kararı Cumhuriyet yıkıcılığı olarak nitelendirdi.
Erkek üç kez boş ol dediğinde kadın kapı önüne konacaktır. Biz Cumhuriyet Kadınları Derneği olarak bunlara izin vermeyeceğiz. Biz de Cumhuriyet Kadınları Derneği olarak Anayasa Mahkemesi'ne boş ol, boş ol, boş ol diyoruz.
Eyleme Vatan Partisi Ankara 2. Bölge Milletvekili adayı Avukat Şule Nazlıoğlu Erol da destek verdi.
Kadınlar bu davaya müdahildir. Asla peşini bırakmayacağız. O kadarcık bile olsa kazanılmış haklarımızı vermeyeceğiz. Herkes haddini bilmelidir.
Antalya'da da Vatan Partisi öncü kadın üyeleri AYM'nin kararını sloganlarla protesto etti. Vatan Partisi Antalya Milletvekili adayı Sevda Sabuncu, Orta Çağ kalıntısı politikaları asla kabul etmeyeceklerini söyledi.
Tüm kadınlarımıza sesleniyoruz. AKP hükümetinin adım adım kadın üzerinden yürüttüğü orta çağ kalıntısı politikalarını asla ve asla kabul etmeyeceğiz.
Eylemin bir diğer adresi de Denizli'ydi.
Anayasa Mahkemesi'nden kadını yok sayan bir karar çıkmıştır.
Denizli Kadın Platformu üyeleri dini nikah kararının çocuk yaşta evliliklerin önünü açacağını söyledi.
Erken yaşta ve zorla yapılan evliliklerin önünü açacak, kadınlarımız güvencesiz kalacaktır.